Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ay, şu maskemi çıkartayım. Evet arkadaşlar, e, bugün size kırtasiyeciden aldığım şeyleri göstereceğiz. Yani babamla aldığım şeyleri. Öncelikle ah, çıkartayım şunu. Çok güzel böyle siyah bir maske aldık. Pembesi de vardı ama kutuda değildi böyle. Arkadaşlar. Bakın şurada zaten şeyleri gözüküyor. Evet, devam edelim. Burada bir tane mor slime aldık. Ee, sokakta kıvamına baktık böyle. Mor bir tane, açık mor. Evet, bunu da koyalım. Bu poşetimiz bitti. İki tane şey vardı. Şimdi gelelim dolu poşetimize. Bir tane resim defteri aldık. Böyle. Bu okul için değil ama. Okul için de çünkü alıyorduk. Ee, böyle bir tane de fırça aldık. Sulu boyamın fırçası kaybolmuştu. Evet, burada bir tane keçeli kalem aldık. Çünkü hiç keçeli kalemim yoktu benim. Koli bandı olmazsa olmazı, her şeyde kullanıyoruz. Squishy yaparken de kullanmıştım ben. Ve balon. Bana en çok lazım olan şey. Şimdi bunları açalım arkadaşlar. Açması var. Ya zor böyle video boşuna harcıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş tane balon var arkadaşlar burada. Evet, bunlar böyle çok güzeller. Bunun içine su dolduruyorum ve çok güzel oluyor. Şimdi bunu açalım arkadaşlar. Bakın böyle. Bunu açalım. Nereden açılıyor bu? Arkadaşlar nereden açılıyor bu? Heh, alttan açılıyormuş. Ay, üsttenmiş ya. Kafa gitti bende de bugün. Evet, açtık. Bu da koptu. Keşke kopartmasaydım. Neyse, bantlarız. Evet, şimdi çıkartalım bunları. Böyle ten rengi yok arkadaşlar burada. Blue, red, pink, green falan var, renkler var. Şimdi slime'ın kıvamına gelelim. Evet arkadaşlar, kıvam çok güzeldi ama biraz hiç yapışkan değil. Evet, şimdi oynuyorum, çok güzel.
Maskeyi gösterecek değilim herhalde. Çünkü açamam yani. Babamın. Babam aldı onu. Koli bandını da açmayacağım. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Slime'la oynuyorum hala. Görüşürüz.